Ümmü'nün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pizza yapacağım. Hamuru muhteşem oluyor. Herkes çok seviyor yani yaptığım herkes. Şimdi bunun için malzemelerimiz bir buçuk bardak süt, iki kaşık yoğurt, bir bardaktan bir parmak eksik yağ, iki yumurta beyazı katıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da maya ya da instant maya da kullanabilirsiniz. Bunu yaklaşık dört ya da beş su bardağı unla beraber yoğuruyoruz. Ben kepekli un kullandım. İsterseniz siz normal un da kullanabilirsiniz. Çok aşırı sert olmayacak. Hani çok da yumuşak olmayacak. Normal bir hamur hafif ele yapışabilir. Şimdi zaten kıvamını da göreceksiniz. Ben bu hamuru yoğurduktan sonra fırını iki yüz elli dereceye açtım beş dakika. Sonra içine koydum. Bu orada bir zaten yarım saat dursa hemen mayası güzel geliyor. Elimle de önce bir güzel yoğurdum. Toparladım. Sonra bunu mayalanmak için fırına koydum. Bu arada mantar, biber, yani siz ne istiyorsanız ona göre hazırlayın. iki kaşık salça koydum. Onu bir bardak, bir çay bardağı suyla ezdim. İçine yağ koydum. Sarımsak rendeledim. Biraz ketçap koydum. Tuz, karabiber ve kekik koyarak hepsini bir karıştırdım. Kıvamı biraz ben hani hafif sulu gibi oluyor ama çok da aşırı değil. Sonra hamurumuz mayalandı. Bunu döktüm tezgahımın üzerine. Şöyle bir havasını aldırdım. Sonra hamurumu üçe böldüm. Ben üçünü de kullandım. Siz isterseniz hani yeteri kadar kullanırsınız. Diğerini buzluğa da atabilirsiniz. Buzluktan çıkardığınız zaman iki saat sonra hamurunuz tekrar aynı kıvamına gelecektir. Çok hafif un serpip merdane ile açtım.
Tepsime yağlı kağıt koyup üzerini açıp onun kenarlarını aynı o kıvamı alacak şekilde düzelttim. Sonra üzerine mantar koydum ben hamurun. Böyle çocuklar da yiyebiliyor. Hiç içinde mantar olduğunu bile bilemeden. Önce mantarı döşedim. Sonra üzerine salçamızı koydum. Mantar koymasanız da olur. Sevmiyorsanız koymaya da bilirsiniz. Ama içinde daha güzel bir tat veriyor. Daha lezzetli oluyor tadı. Şimdi üzerine salçalı sosumuzu döküyoruz. Bu biraz dökerken mesela mantarlar toplanabiliyor ama sorun değil. Zaten altında görünmüyor bile. Yani hiç kimse onun orada mantar olduğunu bilmiyor siz söylemedikten sonra. Üzerine kaşar peyniri serpiyoruz. Onun üzerine dilediğiniz ne varsa hadi böyle de fırına atabilirsiniz. Ben biraz yeşil biber serptim. Biraz sucuk koydum. Ve böyle fırına attım. yüz seksen derecelik fırında on dakika on beş dakika yetiyor zaten. Onu bakarsınız nasıl kıvam istiyorsanız. Biz böyle kızarılmış seviyoruz ama çok da hani böyle çıtır çıtır da değil. Yumuşak. Eğer çıtır olmasını istiyorsanız biraz daha fırında tutabilirsiniz. Kıvam zaten şöyle çok sıcak bir halde akıyor. Üstündekiler, altı da güzel kırmızı. Bu ikinci tepsim. Bu da üçüncü tepsim. Ben hepsini pişirdiğim için pizzalarımız hazır. Çok güzel oldu. Tadı, görüntüsü, lezzeti. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.